Keçiören Osman Hamdi Bey Ortaokulu'ndayız. Ünitemiz besin piramidi, canlılar ve enerji ilişkisi ve öğrencilerimiz sekiz D sınıfındaki öğrencilerimiz bize besin piramidi yapmışlar. Ee, bakalım neler var.
Hocam bu sahip.
Evet. Evet, sahibi şurada. Evet, gayet güzel olmuş. Ee, gördüğümüz gibi değişik bir piramit yine. Evet, sahipleri yanlarında. Evet. Yine
Hocam şu yetim evlatlık edinmek isterim.
evet, tabii ki yapan arkadaşımız kendisi değil.
Evet, ben. Ama bunu ben yaptım hocam.
Evet, seni zoomluyoruz. Evet, gördüğümüz gibi. Şimdi bu yaptığımız piramitler ve besin zinciri. Şimdi burada şöyle bir soru sorarsak, neden piramit şeklinde gösteriyoruz? Yani bunu örneğin bir dikdörtgenler prizması şeklinde göstersek olmaz mıydı? Evet, neden?
Hocam çünkü e, en alt tarafta üreticiler var. Üçgen de e, alttan üste doğru küçülerek gittiği için en altta e, biyokütlesi en fazla olan canlı olduğu için en altta olan, en üstte de biyokütlesi en
Evet. Yani yukarı doğru çıktıkça toplam kütle azaldığı için bunu piramit şeklinde gösterdik. Peki e, piramitte alttan yukarı çıktıkça e, vücuttaki toksik madde, atık madde miktarı artıyor muydu? Azalıyor muydu? Artıyordu. Peki yine diğer bir soru. Bu piramidin en alt basamağındaki canlıların ismi neydi?
Üreticiler hocam.
Üreticiler. İkinci basamak neydi Rukiye?
İkinci basamak, ikinci tüketici.
Birincil tüketiciler. İkinci basa, üçüncü basamağımız
Üçüncü tüketiciler. İkinci, pardon hocam.
ikincil tüketicilerdi.
Üçüncü basamak değil de.
En üsttekiler kimdi?
Üçüncü tüketiciler.
Ya da diğer adı leşçiller, leş yiyen canlılardı. Bu da sınıfımız. Ee, arkadaşlarına destek olmak için izleyenler, ödevini yapmayanlar desek aslında bu arkadaşlarımız da e, tahtaya çıkan arkadaşlarımızı destekleyen, onlara destek veren kişiler. Hepsi gayet başarılı. Şöyle ben de çıkayım. E, piramitlerimizle beraber. Evet. Teşekkürler yapanlara.